Alt çizgi Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Serhat'ın gözlerini açtığı an, sadece bir uyanış değildi. Urfa'nın en güçlü ailesinin çöküşünün başlangıcıydı. Koma süresince kaybettiği her şey, artık geri dönüşü olmayan bir savaşın fitilini ateşledi. Peki Serhat, Akif'in kurduğu bu karanlık krallığı nasıl yıkacak? Meleğin bebeği bu güç savaşında hayatta kalabilecek mi? Yıldız'ın tetiğe bastığı o an, gerçekten her şeyin sonu mu olacaktı? Ve en önemlisi, Halef dizimiz sezon finalinde bizi nasıl bir şokla baş başa bırakacak? Bu soruların cevapları, bugünkü videomuzda saklı. Ama önce şunu söyleyelim, eğer Halef dizisinin yıllarca devam etmesini, her hafta bu heyecanı yaşamak istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kaç kişi bu destansı hikayenin devam etmesini istiyor? Serhat'ın uyanışı, bir imparatorluğun çöküşü. Halef, Köklerin Çağrısı'nın son bölümünde yaşadığımız o nefes kesen final sahnesi, aslında çok daha büyük bir depremin sadece başlangıcıydı. Serhat'ın gözlerini açması, tüm Urfa'da bir şok dalgası yarattı. Ama bu uyanış, sadece fiziksel bir uyanış değil. Serhat, artık tamamen farklı bir dünyaya gözlerini açıyor. Koma süresince Akif'in kurduğu imparatorluk, Serhat'ın tüm mirasını, gücünü ve hatta ailesini bile elinden aldı. Yeni bölümlerde Serhat'ın karşılaşacağı gerçekler, izleyicileri ekran başına kilitleyen en güçlü sahneleri oluşturacak. Akif'in sadece toprakları ele geçirmekle kalmadığını, aynı zamanda tüm aile bağlarını da zehirlediğini göreceğiz. Serhat'ın en büyük gücü olan Sultan, bu süreçte oğlunun yanında sarsılmaz bir kale gibi duracak. Ama Sultan'ın bile çözemeyeceği bazı sırlar var. Özellikle Yıldırım ve Meleğin geçmişiyle ilgili ortaya çıkacak gerçekler, tüm dengeleri alt üst edecek. Yıldırım ve Meleğin gizli geçmişi, bomba etkisi yaratacak itiraf. Son bölümde kısa bir sahnede gördüğümüz o karşılaşma, aslında çok daha büyük bir sırrın kapısını aralıyordu. Yıldırım ve Meleğin geçmişte bir ilişki yaşadığını öğrenmiştik. Ancak bu sadece başlangıç. Yeni bölümlerde Yıldırım, bu sırrı açıklayarak gerçek bir kaos yaratacak. Peki neden? Çünkü Yıldırım, Serhat ailesindeki tüm dengeleri bozmak, Meleği zor durumda bırakmak ve belki de kendi çıkarları için bu kozunu kullanmak istiyor. Yıldız, bu gerçeği öğrendiğinde önce şoke olacak. Ama Yıldız'ın zekası ve stratejik düşünme yeteneği, onu bu bilgiyi silah olarak kullanmaya itecek. Serhat'a bu gerçeği aktardığında, Serhat'ın dünyası tamamen değişecek. Serhat, Meleğe olan güvenini sorgularken, Yıldırım'ın Urfa'ya neden geri döndüğünü de anlayacak. Bu gerçek, Serhat ve Melek arasında onarılamaz yaralar açabilir. Melek ise bu sırrın ortaya çıkmasıyla birlikte hem Serhat'la hem de kendi vicdanıyla savaşacak. Yıldırım'la yaşadığı o kısa ilişkinin kimsenin bilmemesi gerektiğini düşünürken, şimdi bu gerçek en kötü zamanda, en kötü şekilde ortaya çıkıyor.
Meleğin bebeği ve geleceği tehlikede. Akif'in karanlık imparatorluğu, güç oyunlarının zirvesi. Akif, Serhat'ın komada olduğu süreyi mükemmel bir şekilde değerlendirdi. Sadece toprakları ele geçirmekle kalmadı, aynı zamanda tüm siyasi ve ekonomik gücü de eline aldı. Şimdi Urfa'nın yeni ağası Akif. Ama bu güç, Akif'i daha tehlikeli, daha acımasız ve daha hesapsız kılıyor. Yeni bölümlerde Akif'in ilk hedefi belli, Serhat'ın soyunu tamamen bitirmek. Bunun için Meleğin karnındaki bebeği tehdit olarak görüyor. Meleğin kaçırılması sahnesi, dizinin en gerilimli anlarından biri olacak. İzleyiciler, Meleğin bebeğine bir şey olup olmayacağını merakla bekleyecek. Ama müjdeli haber şu, Melek ve bebeği kurtulacak. Ancak bu kurtarılış operasyonu, Serhat ve Akif arasındaki savaşı iyice alevlendirecek. Akif'in gücü artık zirveye ulaşmış durumda. Ama her imparatorluğun bir çöküş noktası vardır. Serhat'ın uyanışı, bu çöküşün başlangıcı olacak. Serhat ve Akif arasında yaşanacak güç savaşı, sadece iki adamın kavgası değil, iki farklı dünya görüşünün, iki farklı ahlak anlayışının çarpışması olacak. Yıldız'ın kararı, ölüm mü, yoksa yeniden doğuş mu? Son bölümün final sahnesinde Yıldız, kalbine silahı dayadı. O an, izleyicilerin yüreğini ağzına getirdi. Yıldız gerçekten intihar edecek mi? Hayır. Serhat tam o kritik anda gözlerini açacak ve Yıldız'ı durduracak. Bu, sadece bir kurtarış değil, aynı zamanda Serhat ve Yıldız arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunun da kanıtı. Yıldız'ın bu intihar girişiminden sonra hayata bakışı değişecek. Artık daha kararlı, daha güçlü ve Serhat'a daha yakın olacak. Serhat'ın gözlerini açmasıyla birlikte, Yıldız kendisini yeniden inşa edecek ve Serhat'ın yanında durarak Akif'e karşı verilen mücadelede önemli bir rol oynayacak. Yeni bölümlerde Serhat ve Yıldız arasında yaşanacak yakınlaşma, dizinin en duygusal sahnelerini oluşturacak. Ama bu yakınlaşma, Melek'i iyice köşeye sıkıştıracak. Serhat, Melek'le boşanıp Yıldız'la birlikte olma kararı alacak mı? Bu soru, sezon finaline kadar izleyicilerin aklını meşgul edecek. Hatçik'in kaderinde sürpriz dönüş. Hatçik karakterinin geleceği de merak konusu. Yeni bölümlerde Hatçik'in hayatına yeni bir aşk gireceği ve hatta evlilik planları yapabileceği konuşuluyor. Ama bu evlilik, dizide yeni gerilimlerin de kapısını açabilir. Hatçik'in kimi seçeceği ve bu seçimin aile içindeki dinamikleri nasıl etkileyeceği, izleyicilerin merakla beklediği konulardan biri. Diziden ayrılıklar ve yeni katılımlar. Halef, Köklerin Çağrısı, yeni bölümlerde hem veda hem de merhaba sahnelerine tanık olacak. Melek karakterinin sezon finalinde veda edebileceği söylentileri güçleniyor. Eğer bu gerçekleşirse, dizinin dramatik etkisi zirveye çıkacak. Melek'in olası ölümü, Serhat'ı nasıl etkileyecek? Bu, sezon finalinin en büyük merak konusu. Diğer yandan diziye yeni karakterler katılacak. Bu yeni karakterler, özellikle Akif ve Serhat arasındaki savaşta önemli roller üstlenecek. Yusuf, Serhat'ın en sadık dostu olarak Akif'i öldürmek için fırsat kollayacak. Bu intikam planı, diziye yeni bir aksiyon boyutu katacak.